2 Kasım 2021, 2021-2022 eğitim dönemi 5. sınıflarla 1. dönem 1. yazılı çalışması yapıyoruz. Arkadaşlar ilk sorumuzu Talha çözdü. İkinci sorumuz Zeynep'in, 3 Melisa, 4 Talha, 5 Zeynep ve 6. soru yine Melisa'ya aitti. Çözdüler. Yine de tekrar edelim. Bakın arkadaşlar, böyle bir soruyla karşılaştığınızda 4. sınıfta gördüğünüz konuyla ilgili bir sorudur bu. İlk 3 bölüğümüz, bakın ilk 3 basamağımız birler bölüğü. Yani birincisinin ismi birler basamağı. İkincinin ismi onlar, üçüncününki yüzler. Ama bölük ilk olan basamaktan ismini alıyor. Yani birler basamağından ismini alıyor. Şimdi diğer üçlüye geçiyoruz arkadaşlar. Burada da ilkinin ismi binler. Şöyle yazıyorum binler diyerek. İkincinin ismi on binler, üçüncünün ismi yüz binler. Yine bu bölükte ilk basamak değerinden ismini alıyor ve ismi binler basamağı oluyor. Sonraki bölüğe geldiğimizde bakın burada 36 yazıyor. Birincinin ismi milyonlar, ikincinin ismi 10 milyonlar, bir tane daha olsaydı onun ismi de 100 milyonlar olurdu. Evet arkadaşlar, burada da bölük kendi ismini ilk basamaktan alıyor ve bunun ismi milyonlar oluyor. Yani bakın 1, 2, 3. Birler, onlar, yüzler. Sonra bir nokta geldi. Buranın ismi birler bölüğü. Birler. Sonra 1, 2, 3. Buranın ismi binler bölüğü. Bakın binler. Tekrar nokta koyup 1, 2, 3 dediğimizde buranın ismi de milyonlar oluyor. Eğer bir üçlü bölüğümüz daha olursa onun ismi de milyarlar olur. Yani arkadaşlar hep dikkat ettiniz mi? Buradaki bir birler, buradaki bir binler, buradaki bir ise milyonlar. Hep bölüğün ismi buradan gelir. O yüzden böyle sorularla karşılaştığınızda ilk yapmanız gereken bunları üçer üçer, bölük bölük ayırmak. Sağdan sola doğru. Yani birler basamağından başlayacaksınız. Şuradan başlayacaksınız. Üçer üçer ayıracaksınız. Böylece buranın ismi birler olacak. Bir sonraki üçe bin ekleyeceksiniz. Aynı burada arkadaşınızın bin eklediği gibi. Bir sonraki üçlüye de milyon ekleyeceksiniz. Aynı burada arkadaşınızın milyon eklediği gibi. Bakın 3 3 ayırdığımız zaman üçüncü bölüğün ismi milyondu. Yani 36 milyon. Sonra bakın diğer bölüğün ismi binler bölüğüydü. Buraya da 205, bakın 205 bin diyorsunuz. Bu kadar. Sonrakine de doğrudan birler olduğu için 306. Bakın aynı şey burada da geçerli. 804 milyon, milyon geldi. Bakın 0,32 diyemeyiz tabii. 0 etkisiz elemandır. O yüzden 32 milyon diyorsunuz. Tamam mı gençler? Niçin? Olmayan basamak yerine 0 ekliyorsunuz. 32 milyon.
32 milyon değil, bin. Değil mi Talha'cığım? 32 bin.
Evet.
Evet, orada herhalde kopyalayarak yaptın. Onu düzeltmeyi unuttun. Şimdi arkadaşlar bakın 804 milyon sonra 32 bin olmayan, bakın burada ne var?
Aa, yok.
Yüzler ve onlar basamağı olmadığı için sadece 6 olduğundan buraya direkt 6 gelir. Sıfırlar etkisiz eleman.
Pardon hocam, ben onu yanlış yazmışım.
Olmayan elemanlar için evet sıfır yazıyorsunuz arkadaşlar. Mesela bakın 52 milyon. Hemen ne yapacağım? Milyonu gördüm. Burası birler bölü. Noktamı koydum. Burası 3 tane daha attım. Burası binler bölü. Sonra 52 dediği için demek ki onlar ve birler, yani 1 milyon ve 10 milyonlar var değil mi? Milyonlar ve 10 milyonlar için buraya iki çizgi çizdim. Artık burası ne oldu? 50 milyon değil mi? Bakın 50. İkisi yok çünkü. 50 milyon. 50 olduğu için 50'yi yazıyorum. 52 olsa 2 yazardım. Ama burada 2 olmadığı için arkadaşlar doğrudan buraya sıfırını attım. Sonra 205 bin diyor. Demek ki şu binler bölüğüne 205 yazacağım. Bakın gördünüz. 10 milyon 10 binler olmadığı için yerine 0 yazdık. Sonra 48 diyor. Bakın 148 deseydi buraya 148 yazardım. Ama olmadığı için buraya 0,48 yazıyorum ve bu olmayanları, bakın şurada da içlerini karalıyorum. Bu olmayanları 0 diye okumuyoruz. Hiç yokmuş gibi okuyoruz, tamam mı? Yani 50 milyon 205 bin 48. Bu kadar. Diğerine geliyorum. 204 milyon. Bakın 204 milyonlar bölü. Sonra 40.007. 40.007 dediği zaman şurada da bir sıfırımız var. Şurada da bir arkadaşlar, şurada bir sıfırımız var. Arkadaşınız yazarken herhalde gözden kaçtı. 204'ten sonra arada bir sıfır. Niye? Çünkü burada 100 bin yok değil mi? 100 bin olmadığı için ben de pembeyle yazayım, görün siz de. 204 milyon. Sonra 40 bin dediği için bakın 0 40 yazıyorum binler bölüğüne. Sonra da 102 dediği için bakın 702 dediği için birler bölüğüne de 7, 0 ve 2 yazıyorum. Tamam mı arkadaşlar? 702 birler bölü 0, 40 yani 40 bin olan binler bölü 204 yazan yer ise milyonlar bölü. Tamam mı arkadaşlar?
Tamamdır hocam.
Evet, şimdi devam ediyoruz arkadaşlar.
Adımları arasındaki fark sabit olarak 1, 4, 7 şeklinde devam ediyorsa, eğer adımlar arası 1, 4, 7 şeklinde devam ediyorsa kaçar kaçar arttı Zeynep?
Üçer üçer.
Üçer üçer. O zaman ne gelir? 1, 4, 7, sonra 10 değil mi?
10.
13, 16 ve 19 diyerek böyle devam eder değil mi? Sonraki adım ilk 5 örüntüyü verin diyor. 1, 2, 3, şurası 13 tabii. 19 ve bir sonraki de ne olur? 22 olur değil mi? 5. örüntü neymiş? 22'ymiş. Sayalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Melisa'nınkine geldik. 8, 5 toplanırsa ne olur? 13 olur değil mi? Demek ki beşgenimiz 13'ün 3'ü. Elde var 1. 7, 1 daha 8. Çünkü elde 1 vardı, 8 oldu. O zaman ne eklersek, yıldıza ne dersek burası 4 olur. Tabii ki yıldıza 6 dersek 14 olur değil mi? 14 oldu, elde 1 var. 5, elde 1 vardı, 6 yaptı. 6'ya ne eklersek 10 olur? Tabii ki 4 eklersek değil mi arkadaşlar? 6, 4 daha 10 yapar. Elde var 1. 4, 8 daha 12. Bir de elde vardı 13. Böylece yıldız 6, üçgen 4, beşgen 3 oldu. Şimdi 4, sekizgen daha 6 yapıyorsa demek ki sekizgenimiz 2 olabilir değil mi arkadaşlar? 4, 2 daha 6 yaptı. Şimdi biz 6, 2 diye düşündüğümüz zaman, bakın 2 diye düşündük şimdi. Pardon, çıkartma yapıyormuşuz gençler. Ben toplamada kaldım. Geri gidiyorum. 4'ten kaç çıkarsa 6 kalır? Demek ki 4'ten büyük sayı olduğuna göre yandan onlar basamağından bir onluk aldı. Demek ki 14'ten 8 çıkarsa, evet 14'ten 8 çıkarsa arkadaşlar 16 kalır. Burası artık 0 oldu. 0'dan 6 çıkmaz. 10'dan 6 çıkarsa 4 kalır. Demek ki kareden bir basamak düşeceğiz. Şimdi 5 çıkarsa 6 kaldığına göre bu sayı ne olmalı arkadaşlar? 9'dan 5 çıkarsa 6 kalır değil mi? Ama bir komşuya da verdi. Bir alt basamağı verdiğine göre demek ki bu 0'mış. 10'dan 5 çıkarsa 5 kalır. Değil mi arkadaşlar? 9'dan 5 çıkarsa yok, yine olmadı arkadaşlar. Burası 9. 9 değil. Burası 5 çıkarsa dediğimize göre burası 4 değil mi arkadaşlar? 4. 4'ten 5 çıkarsa 6 kalır. Öyleyse bakın 4'ten 5 çıkarsa 6 kalır dediğimize göre kare bir de yan tarafa sayı verdiğine göre 4 artı 1 ne olur? 5 olur değil mi?
4'ten ve 14'ten 5 çıkarsa 6 kalır. Ama 15'ten 5 çıkarsa 10. Evet, şimdi oldu. 14'ten. Burası arkadaşlar 4. Neden? Kare, kare 5 yani. Kare 5. Çünkü bir tane yana verdi, 4 kaldı. 4'ten 5 çıkmaz. 14'ten olmadı arkadaşlar. Bir dakika. Şunu düzeltmem lazım. Burası 2. 12'den 5 çıkarsa 7 kalır. Ben toplayacağıma çıkartma yaptım. Şimdi oldu arkadaşlar. Bakın bu şekil deneyeceksiniz tek tek, tamam mı? Tek tek denedikten sonra hangisi uygunsa onu yazacaksınız. Ben biraz küçülteyim arkadaşlar yazımı çünkü okunmuyor. Şimdi 14'ten 8 çıkarsa 6 kalır. Bu 1 aldı. Şurası 0 oldu. 0'dan 6 çıkmaz. 10'dan 6 çıktı. 4 kaldı. O zaman kareye 1 eklememiz lazım. Şimdi 5, 6 daha 11 yapar arkadaşlar. 1 de vardı 12. Demek ki burası 2'ymiş. Bir tane verdi. Bir tane verdiyse 1 kaldı. 1'den 5 çıkmaz. 11'den 5 çıkarsa 6 kalır. Demek ki bizim karemiz 2 olacak değil mi? Biraz şaşırtıcı arkadaşlar ama deneyerek, benim gibi böyle deneyerek yapın, tamam mı? Sonra geldik devamına. 7'den yuvarlak çıkarsa arkadaşlar 4 kalıyormuş değil mi? Çünkü bir tanesini yandakine verdi ya. 7 kaldı. 7'den yuvarlak çıktığında 4 kaldığına göre demek ki yuvarlağımız 3'müş. Evet, arkadaşınız bunu da doğru buldu. Cevabımız kare 2, yuvarlak 3, sekizgen 8. 73'ü arkadaşınız 73 bin ve 7308'i arkadaşınız 36'ya böldü. Biz bunu 36'ya böldüğümüz zaman her ikisini 6'ya bölerek yapabilirsiniz mesela. 73'te 7'de bir kere var. 13'te 2 kere var. 10'da bir kere var. 48'de 8 kere var. Şimdi bunu tekrar 6'ya bölersiniz. Her iki tarafı 6'ya bölerek yaptım ya. Bu şekil yapmak daha mantıklıdır. Bir 12'de bir kere var. 1'de yok 0 attınız. 18'de 3 kere var. Burası 112'de 2 kere var. 203. 203'ü de 15 ile çarparsanız 2042. Arkadaşlar devam ediyoruz. 2020 yılı 5. soru Zeynep'in sorusundayız. Türkiye nüfusu 83 milyon 154 bin 997. Verilen bilgilere göre Türkiye ve Rusya nüfusunda bulunan 5 rakamının basamak değerleri nedir? Bakın buradaki basamak değeri 50 bin. Doğru. Bakın diğerleri yerine 0 atacaksınız arkadaşlar. 50 binden sonraki alt basamaklardaki rakamlar yerine 0 attığınızda bakın ne oluyor? 4 0 olması lazım. 1, 2, 3 ve 4. Tamam. Rusya için bakıyoruz. Rusya için 3 tane 0 burada, 3 0 burada, 6 0 olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yani 5 milyon. Cevabımız Denizli.
Şimdi buraya devam edelim. Burada 60 ile 3 ne oluyor? Toplanması lazım değil mi arkadaşlar? 60 ile 3 toplanıyor. 90 olur. 3 ile 4'ü toplarsanız 7 olur. 9 ile 7'yi toplarsanız demek ki ne olmuş? Onlar basamağı ile onlar basamağı, birler basamağı ile birler basamağı toplanmış. Bu sayımız ne olur o zaman? 63 ile 34 sayılarıymış. Yani cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Bakın birinin onlar basamağı 60. Onun altında da 3 var birler basamağı. 60 ile 3'ü toplarsanız 63 yapar. Burada 30 var. Onun altında da 4 olduğuna göre 30 ile 4'ü toplarsanız cevabınız 34 olur arkadaşlar. Yani Ceyhan şıkkı doğru. Şimdi devamına geliyoruz arkadaşlar. Evet. Burada ne diyor? 7. soruda 985, 79, 6 tane düşmüş. Bakın eksi 6. Sonra bir 6 daha düşünce 73 olmuş. İlk 3 adımı nedir diyor. O zaman yine 60 düşeceksiniz, 6 düşeceksiniz. 967 olur. Bir 6 daha düşerseniz 961. Bir 6 daha düşerseniz 955 olur. Üçüncü adımımız 955 oluyor arkadaşlar. Yukarıda verilen toplama işlemi binler basamağındaki rakamın sayı değeri, bakın binler basamağında 8 var. Burada binler basamağında 4 var. İşlemi binler basamağındaki rakamın sayı değeri aşağıdakilerden hangisidir? Toplama işleminde. İlk önce bu iki sayıyı topluyorsunuz. 8, 8 daha 16. 7, 4 daha 11. Bir de elde vardı 12. 6, 3 daha 9. Bir de elde vardı 10. Şimdi sıradaki 4, 8 daha 12. Bir de elde vardı 13. Demek ki bizim binler basamağındaki sayı değerimiz 3'müş arkadaşlar. Basamak değeri diye sorsaydı 3000 yazardınız. Onu unutmayın. Şimdi bir dakikamız kalmış. Birinci gün 4 kilometre yürüyüş yapan Elif ikinci günden itibaren her gün bir önceki gün yürüyüşünün 3 kilometre daha fazlasını yaparsa üçüncü gün ne kadar yapar? 4 birinci gün. 4 artı 3 ne yapar arkadaşlar? 7 ikinci gün. 4 artı 7 11 üçüncü gün yapar. Tamam mı arkadaşlar? Ama ne diyor? Biz bunu bir önceki güne göre düşüneceğiz. Mesela birinci gün arkadaşlar kapanırsa geri gelin, ben 9'dan itibaren yeniden size anlatayım. Tamam mı gençler?
Tamam hocam.
Evet. Çünkü hadi kapatalım.
Hocam bir de dağıtmayacak mısınız soruları?
Dağıtacağım arkadaşlar. O zaman gelin beraber çözelim. Hadi.
Tamam.
Evet, kapatıyorum. Beraber devam ederiz.
Tamamdır hocam.